Donanım Haber'den herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Samsung Galaxy A73 5G modeli ile Galaxy S20 Fan Edition modelini karşılaştırıyoruz. Çok merak edilen bir kıyaslamaydı. Ben de hemen kamera karşısına geçtim ve notlarımı da aldım. Şimdi isterseniz videomuza başlayalım. Her zaman olduğu gibi tasarımına başlayalım. Galaxy A73 5G modelinde 6.7 inç büyüklüğünde bir ekran bulunuyor. Galaxy S20 FE modelinde ise ekran boyutumuz 6.5 inç büyüklüğünde. Her iki cihazda da delikli çentikli ön kamera yapısı kullanılıyor ki bizim zaten Samsung cihazlardan alışkın olduğumuz bir ekran yapısı oluyor kendisi. Ekran koruyucu durumu aldığınız satıcıya göre mi ya da stok durumuna göre bilmiyorum, değişiklik gösteriyor. Çünkü gelen cihazların bazılarında ekran koruyucu, bazılarında ekran koruyucu olmuyor. Burası biraz şansa göre ilerliyor gibi görünüyor. Ve cihazların ön tarafı genel olarak bu şekilde. Cihazların sağ tarafına geldiğimiz zaman ise her iki cihazda burada bizlerin karşısına ses ve güç butonu çıkıyor. Sol tarafta ise herhangi bir butonla karşılaşmıyoruz. Alt tarafa geldiğimizde ise tip C portu ve hoparlör deliği bizleri karşılıyor ki bu iki cihazda da stereo hoparlör desteği bulunuyor. Ayrı bir parantez açıyor olacağım. Ve gelelim cihazların üst tarafına. Burada da bizlerin karşısına sim kart yuvası çıkıyor. Cihaza sim kart bağlantısını buradan yapabiliyoruz. Gelelim arka tarafa. A73 5G'nin arka tarafına baktığımız zaman tek bir bütünle karşılaşıyoruz. Kamera çıkıntısı ufak dahi olsa arka kapak tek bir yapıya sahip. Yani iki farklı yapı burada bizleri karşılamıyor. Ancak Galaxy S20 FE modelinde durum bu şekilde değil. İki farklı yapı görüyoruz ve kamera çıkıntısı biraz daha fazla. Masaya koyduğunuz zaman ufak sallanmaların olduğunu görebiliyorsunuz. Ama kılıfla kullanım yaptığınız zaman herhangi bir olumsuz durum ortaya çıkmıyor. Peki Enes, bu cep telefonların çerçevelerinde hangi malzemeler kullanılmış? Her iki cihazda da alüminyum çerçeve desteğimiz bulunuyor ve Galaxy A73 5G'nin arka tarafında güçlendirilmiş plastik malzeme kullanılmış. S20 FE modelinde ise burada bizlerin karşısına cam görünümlü polimer bir malzeme çıkıyor. Bu arka tarafı değerlendirecek olursak S20 FE modeli ben daha başarılı buldum. Arka tarafın hissiyatı bana daha hoş geldi. Bu benim tamamıyla kişisel görüşüm ve arka taraftaki kamera sayılarımız farklı. S20 FE modelinin 3 kamera alırken A73 5G modelinde ise 4 farklı kamera yer alıyor ki kamera bölümlerini ilerleyen bölümlerde değiniyor olacağım. Peki Enes, bu cihazlarda bazı dayanıklılık özellikleri bulunuyor mu? Bu sorunun cevabı evet. Galaxy A73 5G'nin ekranı Corning Gorilla Glass 5 ile korunuyor. S20 FE'nin ekranı ise Corning Gorilla Glass 3 ile korunuyor. Buradaki en büyük farklardan bir tanesi şu. Bu telefon A73 5G'ye göre daha eski bir telefon. O zaman baktığımız zaman Gorilla Glass 3 bizler için normal gelen bir seviyeydi. Şu an orta üst segment olan bir cep telefonu olan A73'te bizler Gorilla Glass 5 ile karşılaşıyoruz. Ve gelelim suya dayanıklılık kısmına. Her iki cihazda da bu sertifika bulunuyor. A53 5G'de sertifikamız IP67, S20 FE modelinde ise sertifikamız IP68. Ekran konusunda olduğu gibi dayanıklılık kısmında da bir fark burada bizlerin karşısına çıkıyor. Son olarak ağırlıklara değinmek istiyorum. Galaxy A73 5G modeli 181 gramlık bir ağırlığa sahip.
S20 FE modeli ise 190 gramlık bir ağırlıkla karşımıza çıkıyor. Buradaki şaşırdığım noktadan bir tanesi şu. A73 5G'nin ekranı hem daha büyük hem de pil kapasitesi daha büyük ama S20 FE modelinden daha hafif bir cihaz olmuş A73 5G modeli. Peki şimdi ne yapalım? Cihazın ekran özelliklerine daha da yakından bakalım. A73'te bizlerin karşısında 6.7 inç büyüklüğünde, S20 FE modelinde ise 6.3 inç büyüklüğünde bir ekran bizleri karşılıyor. Her iki cihazda da ekran çözünürlüğü 1080-2400 ve Super AMOLED panellere sahipler. A73 tarafında ufak bir farklılık var. Bu Super AMOLED panel Super AMOLED Plus olarak geçiyor. Belirtmiş olalım ve bu paneller 120 Hz'lik ekran tazeleme hızına sahip. Her iki cihazı YouTube'da 4K çözünürlüğünde videolar açabiliyor. HDR destekli videoları da izleyebiliyorsunuz. Ancak A73 5G modeli 4K HDR videoları açarken hata verip otomatik olarak kendini 480p'ye düşürüyor. Burada S20 FE modeli sıfır sıkıntı olacak şekilde videoyu oynatabiliyor. A73 5G'nin bu HDR olayını ben 1080p'de test ettim. Herhangi bir sorun ortaya çıkmadı. Ne zaman 4K geçiş yapsam video otomatik olarak 480p'ye düşüyor. HDR da kapanıyor. Normal 480p olacak şekilde videoyu izleyebiliyorsunuz. Hatta belli bir süre sonra da size otomatik olarak şekilde YouTube'dan atıyor. Renklere değinecek olursak her iki cihaz da bence çok başarılı. Canlı, siyahları siyah olan bir deneyimi bizlere sunuyorlar. Ancak parlaklık konusunda bir farklılık var. A73 modeli 800 nit seviyelerinde olduğundan dolayı parlaklık olarak S20 FE modelinden önde ilerliyor. S20 FE'nin parlaklık seviyesi 700 nits'e yakın. Çok ciddi bir fark değil. Ancak baktığınızda, medya tüketimi yaptığınızda daha parlak olanın Galaxy A73 5G olduğunu anlayabiliyorsunuz. Çok ciddi bir fark değil dediğim gibi. Hani ben burada sırf parlaklık nedeniyle cihazlar arasında bir seçim yapma kısmına girmezdim diye düşünüyorum. Ve medya tüketimini çok ciddi bir şekilde önemseyen bir insanım. Her iki cihazda Netflix tüketimi yaptım. L1 kodeği desteğimiz her iki cihazda da bulunuyor. L1 kodeği neden önemli? Tam kaliteli içerikler tüketmemizi sağlayan bir kodek kendisi. Eğer bizler burada Netflix'te L3 kodeğiyle karşılaşsaydık bu güzel ekranlarla beraber bize sadece SD görüntüleri izleyebiliyor olacaktık. Samsung tarafı bu sertifikaları önemsiyor. Bu cihazda da bu sertifikalar bulunuyor. Akıcılık konusunda her iki cihazda 120 Hz'lik bir ekran tazeleme hızına sahip. Zaten paylaşmıştım bu bilgiyi sizlerle. Ama genel kullanımda bu akıcılığı ne kadar etkilediğini vurgulamak istiyorum. Yani oyuna girdiğiniz zaman destekli oyunlarda, sosyal medya platformlarında genel cihazı kullandığınızda önünüzde akan bir cep telefonu var ve böyle bir üründe tüketim yapmak tabii ki daha keyifli olacak. Ekranları bir genel değerlendirme yapalım. Bence her iki cihazın ekran deneyimi de oldukça birbirine yakın. Her ikisi de güzel deneyimler sunuyor. Buradaki en ciddi fark bence parlaklık kısmında yaşanıyor. Parlaklık kısmındaki tamamıyla görüşüm sizlerin burada kişisel beklentileriniz olacak. Burada beklentilerinize göre bir seçim yapabilirsiniz. Ve ekranımız bu şekilde. Şimdi gelelim işlemciye yakından bakalım. İşlemciler bu cihazları birbirinden ayıran En önemli detaylardan bir tanesi bence. Galaxy A73 5G modelinde Snapdragon 778G 5G işlemcisi bulunuyor. GPU tarafında ise bu işlemci Adreno 642 ile eşlik ediyor. S20 FE modeline geldiğimiz zaman ise bizler burada amiral gemisi bir seviyede olan bir işlemciyle karşılaşıyoruz. Snapdragon 865 bizlerin karşısına çıkıyor. GPU tarafında ise bu işlemci Adreno 650 eşlik ediyor. S20 FE'nin farklı işlemcili bir versiyonu daha bulunuyor. Exynos işlemcili, Samsung'un kendi işlemcisi. Ama baktığımız zaman herkes Snapdragon'un modeli tercih ediyor. Neden? Çünkü hem performans hem de batarya tüketimi açısından Snapdragon'lu versiyon Exynos modele göre çok çok ciddi üstün. Bu açıdan eğer S20 FE almayı düşünüyorsanız Snapdragon işlemci olmasına özen göstermelisiniz diye vurgulamak istiyorum. Peki Enes, RAM ve depolama tarafında bizlerin karşısına çıkacak? Bu görmüş olduğunuz her iki cihazda 6 GB RAM ve 128 GB'lık depolama alanına sahip. Her iki cihazın farklı RAM veya depolama alanına sahip olan seçenekleri bulunuyor. Burada tercih tamamıyla sizlere kalmış durumda. İşlemcilerden kuru kuruya bahsetmek olmaz. Cihazları Geekbench ve Antutu tarafında kıyasladım. S20 FE'nin işlemcisi Snapdragon 778G 5G işlemcisinden önde gidiyor. Evet, bu cihaz 5G desteğiyle beraber ön plana çıkan bir cihaz ama performans açısından baktığımız zaman S20 FE'nin işlemcisi Antutu tarafında zaten ciddi bir şekilde kendini ön plana çıkarmış durumda. Peki Enes, gelelim stres testi tarafına. Stres testi benim önemsediğim testlerden bir tanesi. Eğer benim videolarımı daha önce izlediyseniz cep telefonu tarafında bu testi yaptığımı ve önemsediğimi biliyorsunuz. Bu test ne anlama geliyor? 15 dakika boyunca her iki cihazda bir yük bindirdim. Bu yük binmesi kısmında cihaza performansının ne kadarını koruyabiliyor onu görüyoruz. Çünkü ortaya bir ısınma çıkıyor ve termal açıdan ne kadar başarılı olduklarını bu testte bizler görebiliyoruz. Galaxy A73 5G modeli 15 dakikalık stres testi boyunca performansının %87'sini koruyabildi ki bu oldukça iyi bir değer. Yani oyun deneyimi açısından baktığımız zaman uzun aynı deneyimleri elde edebiliyorsunuz. Ama Galaxy S20 FE modeline geldiğimiz zaman bizler burada %78 seviyelerinde bir performans koruması ile karşılaştık. Artık 11-12. dakikaya doğru performansın ısınmaya bağlı düştüğünü görebildik ki ısınma konusunda şöyle bir fark da var. Bu cihazları test ettiğim sırada oyun da oynadım. S20 FE modeli daha kolay ısınan bir cep telefonu olmuş ve ısınmasını sizlere daha ciddi bir şekilde hissettirebiliyor. Çok aman aman elinizin yandığı bir ısınma değil ama A73 5G ile kıyaslandığı zaman daha fazla ısınan bir cep telefonu olmuş S20 FE modeli. Peki bu cihazların genel deneyimleri nasıl işlem tarafında, sosyal medyada kullanmada, oyunda kullanmada herhangi bir sorunla karşılaşmanız mümkün değil. Oldukça akıcı deneyimler sizlere sunuyor. Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, oyunlar, tarayıcıda gezme gibi işlemlerinizi rahat rahat yapabilirsiniz. Oldukça akıcı, hızlı deneyimleri sizlere sunuyor bu iki cep telefonu da. Ama oyun tarafına geldiğimiz zaman bazı farklılıklarımız var. Özellikle S20 FE modeli işlemcisi nedeniyle daha yüksek ayarlarda oyun oynatabiliyor. Ama ilk olarak A73 5G'nin PUBG performansından bahsetmek istiyorum. A73 5G ile PUBG Mobile'a girdiğimde grafikler HDR, kare hızı aşırı yüksek olacak şekilde oyunumu ayarladım. Ortalama 40 FPS seviyelerinde oyunumu oynayabildim. Akıcı bir oyun deneyimini sizlere sunabiliyor Galaxy A73 5G modeli. Herhangi bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. Ancak S20 FE PUBG Mobile'da grafikler Ultra HD, kare hızı aşırı yüksek olacak şekilde ayarlanabiliyor. Yani seviyemiz daha da arttırılabiliyor. Bu seviyede oyunu oynadığınızda ortalama 40 FPS düzeylerinde oyun oynanabiliyor. Bakın aynı FPS ama ayarlarımız daha yüksek. Ben ek olarak farklı ayarlarda kullanmayı tercih ediyorum. Grafikler HDR, kare hızı aşırı olacak şekilde ayarlama yaptım. S20 FE modelinde bu ayarda çok kişinin önemsediği 60 FPS seviyeleri S20 FE modelinde görünebiliyor. Ortalama FPS değeri 57 ile 61 arasında. Ben genel olarak bu ayarlarda oynamayı mantıklı buluyorum. Çünkü 60 FPS daha önemsenen, çok daha akıcı bir, pürüzsüz bir deneyimi sizlere sunuyor. S20 FE'de burada kendim bu şekilde bir ayar kullandım. Eğer siz de S20 FE alırsanız bu ayarı kullanmanıza bence fayda var. Evet, cihazların işlemcileri genel olarak bu şekilde. Genel görüşlerimi, yorumlarımı ve testlerimi sizlerle paylaştım. Peki şimdi ne yapalım? Kameralara değinelim. Galaxy A73 5G modelinin arka tarafında bizleri 108 megapiksel çözünürlüğünde bir ana kamera karşılıyor. S20 FE modelinde ise 12 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera kullanılmış ama megapikseller sizleri aldatmasın. İlerleyen bölümlerde buna bir parantez açıyor olacağım. Yardımcı kameralarımıza geldiğimiz zaman ise S20 FE ve A73 5G modelinde 12 megapiksel çözünürlüğünde ultra geniş açı kameraları bulunuyor. A73 5G modeli ek olarak 5 megapiksel çözünürlüğünde bir derinlik kamerasına sahip. Bu üçüncü kamera S20 FE modelinde ise 5 megapiksel çözünürlüğünde 3x optik zoom yapabilen bir kamera ve S20 FE'nin kamerası tam olarak bu kadar. Arkada 3 kameramız bulunuyor. Ama A73 5G modelinin toplamda arka tarafta bizleri 4 kamera karşılıyor. Dördüncü kameramız da 5 megapiksel çözünürlüğünde makro fotoğraflar çekmemizi olanak sağlıyor. Ön kameralara geldiğimiz zaman ise her iki cihazda 32 megapiksel çözünürlüğünde kameralarla karşılaşıyoruz. Bu kameralarla beraber portre fotoğrafları çekebiliyorsunuz ki bizlerin zaten artık beklediği şeylerden bir tanesi bu olmalı. Peki Enes, bu cihazlar video tarafında neler sunuyor? A73 5G modeli hem ön hem de arka tarafla beraber 4K 30 FPS videolar çekmenizi sağlıyor. OIS desteğimiz bulunuyor. S20 FE modeli ise hem ön hem de arka kamerayla birlikte 4K 60 FPS videolar çekebiliyor ve OIS desteği yine S20 FE modelinde de bulunuyor. Her iki cihazda da OIS desteğini görebiliyoruz. Peki Enes, en başta ne demiştin? A73 5G modeli 108 megapiksel çözünürlüğü demiştin ama megapiksel sizi aldatmasın demiştin. Ben her iki cihazı kıyasladım. A73 5G modeli 108 megapiksel çözünürlüğünde bir fotoğraf çektim. S20 FE ile de 12 megapiksel çözünürlüğünde bir fotoğraf çektim. Sizler de fotoğrafı zaten şu an ekranda görüyor olacaksınız. 12 megapikselin sunmuş olduğu detaylar bence daha başarılı. Evet, A73 5G'nin 108 megapiksellik kamerası daha fazla zoom yapmak istediğiniz zaman işe yarayan bir şey. Ama S20 FE ile beraber çekilen o 12 megapiksellik fotoğraf bence sonuç açısından daha başarılı görünüyor. Tabii ben A73 5G ile 12 megapiksel çözünürlüğünde fotoğraf çektim. Bunlara zaten birazdan bakıyor olacağız. Hatta şimdi isterseniz bizlerin çekmiş olduğu fotoğraf video örneklerine birlikte bakalım. Hangi cihaz daha başarılıymış bunu görelim.
Çekmiş olduğumuz fotoğraf ve video örneklerini gördünüz. Sizler hangi cihazı başarılı buldunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Peki şimdi ne yapalım? Hoparlör tarafına gelelim. Her iki cihazda da hoparlörümüz stereo hoparlör ve Dolby Atmos desteğimiz bulunuyor. Ses yüksekliğimiz oldukça başarılı, netlik, basların o hissedilişi bence her iki cihazda da benzer seviyede. Sizler için bir hoparlör testi de gerçekleştirdik. Şimdi isterseniz hoparlör testimize geçiş yapalım.
Promise I've been praying for a light. I hold on to every thought it won't surrender, not tonight. Every promise I've been praying for a light. I hold on to
Hoparlör testinden sonra sıra geldi batarya tarafına. A73 5G içerisinde 5000 mAh büyüklüğünde bir batarya bulunuyor. Bu batarya 25 Watt'lık bir hızlı şarjı destekliyor. S20 FE modelinde ise bizlerin karşısına 4500 mAh büyüklüğünde bir batarya çıkıyor ve bu batarya yine 25 Watt'lık hızlı şarjı destekliyor. A73'ten farklı olacak şekilde 15 Watt'lık bir kablo şarj desteğini de bizlere sunabiliyor ve kablosuz tel şarj desteğini de bizlere sunabilen bir cep telefonu S20 FE modeli. Diyelim ki bir akıllı saatiniz var, kablo şarj destekleyen bir kulaklığınız var. Telefonun arkasına bu ürünleri koyduğunuz zaman telefonunuz sayesinde ürünleri şarj edebiliyorsunuz. S20 FE modeli amiral gemisi katili olarak ortaya çıkmış ve FE serisinin genel olarak vizyona sahip olduğu için bu tarz detaylarla karşılaşmamız oldukça normal. Hızlı şarj değerlerini yorumlayacak olursak burada şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Her iki cihazın da 25 Watt'lık hızlı şarj değeri bence az. Samsung hızlı şarj konusunda rakiplerinden her zaman geride gidiyor. Evet, bu cihaz her ne kadar A73 5G'den eski bir cihaz olsa da o zamanlar 60 Watt'ları biz zaten görmüştük. Ki bu cihazın çıktığı zamanlarda bizler yine 60 Watt, 120 Watt'ı da görebildik. Evet, 120 Watt olmasa bile en azından 25 Watt'ın üzerinde bir hızlı şarj değerini görebildik diye düşünüyorum. Sıra geldi yazılım tarafına. A73 5G içerisinde Android 12 işletim sistemi bulunuyor ve 5 yıl güncelleme alma sözüne sahip olan bir cep telefonu kendisi. S20 FE modeli ise içerisinde yine Android 12 işletim sistemi bulunuyor ama çıktığında piyasaya Android 10 işletim sistemi ile beraber çıkmıştı. Güncellemelerle birlikte Android 12'ye kavuştu. Şimdi güncelleme desteği konusuna baktığımız zaman burada 5 yıl daha güncelleme alabilecek bir telefonla karşı karşıyayız. Burada ise güncellemeni almış bir telefonla karşı karşıyayız. Şimdi güncelleme desteği konusunda S20 FE modeli A73'te kıyaslandığında erken bitecek bir güncelleme takvimine sahip. Bunu vurgulamak istiyorum. Bazı kişiler için önemli olabiliyor. Evet dostlar, bu videoda sizlerle birlikte Galaxy A73 5G ile Galaxy S20 FE modelini kıyaslamış olduk. Sizler hangi cihazı başarılı buldunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer başka cihazla da kıyasla diyorsanız önerilerinizi yine yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Ben de ufaktan videonun sonuna gelmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.